Kabe neyi temsil ediyor? Bir, sadelik. Yeryüzünün en sade yapısı Kabe-i Muazzama'dır. Tüm yapıları inceleyiniz. Küp şeklinde sadece dört duvardan, siyah taşlardan yapılmış. Ama Allah Azze ve Celle o yapıya benim evim diyor, Beytullah diyor. Ve insanlar şu mesajı veriyor. Benim evimin sadeliğini görünüz, içine düştüğünüz şatafattan, israftan, debdebeden, konfordan arınmanın yollarını arayınız. Ey evlerinden çıkıp Allah'ın evine gidenler, misafir olanlar, Kabe üzerinden dünyevileşmeyi, Kabe üzerinden bireyselleşmeyi, Kabe üzerinden bencilleşmeyi sorgulayınız mesajı veriyor bizlere. Ve özellikle modernizmin, sekülerizmin hayatımızda getirdiği tahribatları sade Kabe üzerinden evlerimizi, yaşamımızı, hatta camilerimizi tekrardan gözden geçirmemiz gerekiyor. Bunu da yapabilmek için Mekke ile sınırlı bir hac değil. Diyorum ki hac Mekke'de başlar ama Mekke'de bitmez. Haccın ruhunu, haccın bilincini hayatın tamamına taşımamız lazım. Arafat'ta, Kabe'de giydiğimiz ihramı ölünceye kadar ihramlı olma bilinciyle sürdürmemiz lazım. Eğer ihramı Mekke'de giyip Mekke'de çıkarıyorsak, Mekke dışına taşımıyorsak orada bir sıkıntı vardır. Allah'ın evinin sadeliğini, sadeliğini gördükten sonra hayatımızdaki israfı, tüketim çılgınlığını sorgulamıyorsak hac bize etki etmemiş demektir. Kabe'nin sadeliğindeki mesajı yakalayamamışız demektir.